Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Deniz Gökçel. Gülen Adam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Star Wars Battlefront. Ee, bilindiği üzere birkaç gün önce oyun e, piyasaya çıktı, artık herkes oynayabiliyor. Ee, dedim ben de bir oynayayım en iyisi. Ee, buna da bir video çekeyim. Böyle bir olaya düştüm. Bakalım bir oynayalım, yapalım, edelim bir şeyler falan. Ee, kısaca bir oyunu tanıtayım hem. Ee, ben önceden biraz oynamıştım. Ee, bir deneyelim bakalım. Multiplayer modunda bir girelim. Oyun olarak ne açayım acaba diyorum. Heroes versus. Villains bölümünü açayım. Beni ilk Imperial'lara atadı sanırım, yanlış görmediysem. Ee, bir oraya girelim. Bir oynayalım. Oyun ne kadar sürecek bilmiyorum. Ortasından başlatacak. Başından mı ama. Ee, ona göre belki bir bölüm daha oynarım. Ba- Beni direkt Palpatine'le başlattı oyuna. Güzel. Hayır demem. Ben Palpatine'i çok sevmem, o ayrı mesele yani. O, bu oyunda sevmiyorum. Çok ağır bir karakter. Ee, haydi bakalım. Evet. Bu karakterin... Allah! O ne lan? Oyunun güzel şeyi, e, Darth'u e, birçok böyle Star Wars'a özgü bir sürü karakterle oynayabilmemiz aslında. Evet, e, bir single player olayı yok. E, ama e, bu ne kadar etkiler bilmiyorum derken beni öldürdü. Şimdi artık Palpatine yerine e, bir Trooper'la e, devam edeceğiz. Orada bir ratatatatata mevzusu var. Oha, o ne lan? Evet. Aha. Topuma sıkıyorlar. Aha. Tamam, devam. Durmak yok, ölmeye devam. Evet. Bu arada ne kadar noob'um onu da öğrenmiş oldunuz.
It is finished. We have crumbled in defeat.
Aha, oyun bitti. Ha, oyun bitti derken e, şey, bu bölüm bitti. Bu beş ellilik bir bölüm. E, tamam. E, bir dahaki sefere Trooper olacağım. Diğerleri Villain'lar oldu. Bu oyun hep böyle devam ediyor.
The rebel scum are seeking to destroy Darth Vader and the Empire.
Genel olarak herkes burada bir kere en azından bir villain, villain oluyor veya hero oluyor.
Your Empress is vulnerable as well. Defend them at once.
Oh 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 oh. Ee, adam Han Solo tabii. Han shot first. Hop. Korkutmayın lan beni. Kalbim var benim. Gel gel gel. Ah, kafama sıktı herif ya. Evet bakalım. Bu arada oyun ne kadar pikselleşiyor veya donuyor hiçbir fikrim yok şu an. Umarım güzel geliyordur. Umarım
Pitiful. The rebels just eliminated one of our own.
bir şey yoktur. Ee, senkron kayması yoktur. Ümit ediyorum. Aha. Ah ah ay. Leia bana sıkıyor. Leia beni beğendi. Ama tabii geldi. Kardeş de bana sıktı.
None remain.
Heh.
The battle is lost.
Bunu da Villainlar kazandı. Evet bakalım. Villainlar diyorum. Ya ben villain değilim de. Aha geliyor gönlümün efendisi. Geliyor gönlümün lordu. Hadi bakayım. Zebung. Evet. Evet. Sıka sıka geliyorum. Gel. Who's your dedi. Ah ah. Olmadı olmadı bu. Gelme gelme gelme. Aha aha aha. Gitti Leia vurdu beni ya. Sen benim kızımsın ya, kızımsın. Sen kim köpek bana sıkıyorsun lan? Gel topuna sıkacağım. Gel. Aha. Gel gel gel. Biraz can doldurayım dur. Hı. Şöyle hafif bir yardım ilen. A, hadi be patlamadı. Oo, fena vurdu. Bakayım umarım. Aha. İmparatorum için canım feda. Gel bakayım buraya. İmparatorum İ- İmparatorum benim. Bir İbrahim Tatlıses, iki sensin gel. Oo, o ne be? Oo, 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 oo. Kaç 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 kaç.
One enemy down. Crush the other.
Ah.
Victory at hand.
Aha!
All targets down.
Evet, çok güzel. Ne vurdum be. Tamam. iki bir şu an öndeyiz. Evet, dört kere öldürmüşüm. yedi kere mi ölmüştüm? Evet, yedi kere ölmüşüm. Sıkıntı değil. Olacak bunlar. Bunlar olağan şeyler. Ben şuradan küçük küçük bufflarımı falan alayım ben. İl-, ileride işimize yarayacak. Ben, bunlar ileride değerlenecek. Buralar değerlenecek ileride. Ah, al bomba. İnsan sevdiğine bomba atarmış. Ş-, şöyle bir şey yapalım. Belki bulurum da bir adet sıkarım edasıyla. Ah, yanlış yap. Kullanamadım da.
Must not escape.
Aha.
Finish them off.
Gönlümün efendisi sıktı topuğuna. Bu arada oyunu ben T P S'de oynuyorum. Ee, üçüncü gözden oynuyorum. Ee, böyle oynamamın sebebi daha geniş bir açıya sahip olması. Ama, e, diğer videolarda isterseniz, e, bir, e, F P S açıyla da yaparım. Tabii bunu söylemeniz, e, benim için önemli. Neredesin sen? Ner-, nereye sıkıyorsun oğlum sen?
Targets still remain. Show no mercy.
Aa, oraya kalkan koymuş. İnsan, aa, dibimde bitti. Aslanlarım, öldürün onu.
None remain.
Aa.
Excellent.
Evet, bütün hero'ları kökünü kazıdık. Bak, gönlümün efendisi. Orada ben niye elimle de gösteriyorum? Ah, gönlümün lordu. Vallahi geldi gönlümün lordu. Oynayamıyorum ama ne yapacaksın? Seviyorum bu karakteri. Evet, koşa koşa geldik. Oradan çıkmaya deneme ya. Hiç olmuyor. Zivin. Aha, aha. Ki- Kim sıkıyor bana? Kim? Oha, o ne lan? Oğlum insan lorduna hiç yapar mı? O ayda ne oluyor öyle? Oğlum birisi bana sıkıyor. Aha. Yok ya. Yok ya.
Direct hit. Now target those remaining.
Aha, aha gitti Leia. Kafana sıkarım gel. Aa, aa, ayda. Ne oldu ya? Şarj şeyim bitti. Şarjım. Şarj da güzelmiş. Lazerli ya bunlar.
Target still remains. Show no mercy.
Şarjım bitti acaba şarjı. <laughs> İnce uçlu Nokia şarjı olan var mı? Aa, o ne lan? Ne geldi öyle? Aha. Hadi hadi be ama yuh be. Gönlümün lordunun topuğuna sıktılar. Aa gene ya çok güzel diyorum. Ben çok seviyorum karakteri de sen bana niye bunu veriyorsun? Oynayamıyorum ki ben. Tıt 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 tıt. O ne? Aa çıkamıyorum ben. Ha, eğilemiyorum ben. Lordlar eğilmez tabi. Hop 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 hop. Patlatım onu. Heh, tamam. Aa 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 oğlum. Oğlum yavrum. Oğlum bana kıydı. İnsan oğluna kıra şey babasına kıyar mı lan? Terbiyesiz. İnsafsız. Aa bu da geldi bana dipçik koydu. Lan Dragonflight. Göreceğim ben seni. Oh oh o ne be? Smart Rocket mi? Ver bakayım buraya. Hadi be. Hadi be. Lea'nın kafasına ben. Ya abi ya. Of. Olmaz ki bu. Bu arada harita sistemi çok güzel olmuş ya. Ben çok beğendim. Aha. Aha. İkisine birden vurdu da bir işe yaramadı. Allah'ım. Bu oğlan kız damat. Niye bana öyle saldırıyor?
Damat Bey. Aha! Boba Fett oldum. Vallahi iyi, bu bir videoda hepsini göstermiş olacağım ya. Çok güzel oldu bu. Boba Black. Boba Black diye karakterin olması da çok güzel. Ha, şöyle tepeye de çıkayım ben. Tepeye çıkarım, ateşimi ederim. Ha, gel buraya gel. Senin burada ne işin var senin? Siz yakın dövüşçüsünüz oğlum. Tanklayacağınız siz beni. A- ama asıl olay orada dönmüyor. O da değişik.
This one's mine.
Oo ne? Füze attım, füze, füze.
You're at the top of my list, smuggler. See what you did. I got a bone to pick with you, Jedi.
Evet. Gel. Gel gel. Evet. Çok güzel. Gel bakayım buraya. Come with me. Come to the dark side. We have a cookies. Topuğuna sıkacağım. Gel. Oh.
You're weak. Gonna finish you off.
Evet. E nerede bu? Benim yavrucak burada. Yavrucağım. Çok kaşınıyorum ben sanki.
Bother hiding. Vader will pay me a fortune.
Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. dört üç. Biraz çevirmemiz zor ama bakalım. Comeback is real. Belki olur mu acaba? Stormtrooper. Tamam, bu da güzel.
Ensure the rebels cannot target the Emperor and Darth Vader.
Hemen koş, koş.
Boba Fett is with them.
Tamam. İyi, güzel diyorsun. Ben şöyle insan sevdiğine bir bomba atarmış. Yanlış yere atarmış ama atarmış sonuçta. Aa, bu herif benim dibimdeymiş lan. Hemen hemen. Hemen. İmparatorumuz için canımız feda. Hadi bakayım. Çok güzel. Ratatatatata. O ne be? Ne oluyor oğlum? Oo. Işık gösterisi lan.
One has been lost to us. We must counter.
Şunu patlatayım da bu bize çünkü ileride sıkıntı çıkartıyor. Lordum, lordum, efendim. Efendim. Evet. Çok güzel. Aman be Dragonflight be. Ayda. Niye böyle yapıyorsun ki?
Wiped them all out.
Aha. Bitti beş. beşe üç yenildik. Kötü oldu. Evet. Bu renk sistemi de güzel olmuş. Ee, seviye aslında bir nevi. Burada yaptığımız puana göre bize bir kredi veriyor. yüzde onunu kredi olarak veriyor. Ee, dört bin dokuz yüz on puan yapmışız. dört bin dokuz yüz bir, dört bin dokuz yüz değil. dört yüz doksan bir kredi verdi bize. Bu da değişik bir sistem olmuş. Bence fena da değil. Ee, şimdi kısaca bir bu kredileri nereye harcıyoruz onu da bir göstereyim. Collect denilen kısımda burada, e, şey s-, silahlar var. Blaster. Burada bir sürü karakterin bir sürü silahı var. Boba Fett'in silahı mesela. Bu Han Solo'nun silahı mıydı? Hatırlamıyorum. Evet. Burada, e, bir kart sistemi var. Bu kart sisteminde alınan kartlara göre bize özellik sağlanıyor. Thermal Detonator mesela bildiğiniz el bombası. İşte zorlamaya gerek yok. Bu Ion Grenade sanırım şey, araçları ve shieldleri ve droidleri stunlıyor. Ya da elektrik, elektrik bombası diyelim. Jammer tarzı bir şey. Onların işi falan. Böyle bir sistem yapmışlar. Burada karakterlerimizi değiştirebiliyoruz. Ve ırklarda dahilinde Zabrak falan filan. En sevdiğim benim Zabrak'tır. Onun da yeri ayrıdır. Ee, şeyden kaynaklı. Darth Maul'dan kaynaklı. Eskiden, e, bir F R P oyunumuz vardı. Orada ben Zabrak ırkıydım falan. Böyle bir kafaya takmışlığım vardır Zabrak'a. Öyle, e, karakteri düzenleyebiliyoruz. Böyle olaylar var. Ee, bu videoluk isterseniz, e, sonuna gelelim. E, bence güzel bir başlangıç videosu oldu. Umarım, e, videoda bir takılma, bir senkron kayması falan olmamıştır. Bakalım, hayırlısı diyelim. E, yorumlarınız ve beğenileriniz benim için önemli. E, lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın.